Merhabalar, ben iç mimar Çiğdem Uğurluel. House Beautiful Yaratıcılık Akademisi'nde perdelik kumaş seçimi ile ilgili ipuçlarını paylaşacağım. Tabii perdelik kumaş bir iç mekanın hem dışarıyla hem de ışıkla olan ilişkisini belirleyen çok önemli bir ürün oluyor ev tekstili içerisinde ve döşemeli kumaştan farklı olarak da bir mahremiyet durumu söz konusu. Öncelikle tabii ki yine estetikle ilgili kararlar almaya başlamadan önce mekanı ele almak gerekiyor. Burada nasıl bir alan istiyoruz, ne kadar mahremiyete ihtiyacımız var? Örneğin zemin seviyesindeki odalar diğer katlara göre çok daha fazla mahremiyet istiyor olabiliyor bazı durumlarda. Veya kalın kumaşlar, ağır kumaşlar çok daha fazla mahremiyet sağlarken ince kumaşlar, perdeler kapalı bile olsa gece içeride ışık yanarken içeriği gösterme eğiliminde olabiliyorlar. Dolayısıyla üzerine düşünmemiz gereken ilk konu hangi odada ne kadar mahremiyete ihtiyacımız var? Işık tabii ki perde seçimimizde çok fazla etkili. Neden? Çünkü kimi oda, kimi cephe bir diğer odaya göre daha fazla ışık alırken kimisi belki hiç gün ışığından, hatta güneş ışığından faydalanamayabilir. Bu gibi durumlarda odaya ne kadar ışık almak istediğimize karar vermemiz lazım. Bazı durumlarda odaya hiç ışık almak istemiyoruz. Sabah güneşini çok erken saatte çok fazla alan odalarda karartıcı perdeler kullanma yoluna gidiyoruz. Hatta bu karartma perde dediğimiz blackout'ların da kendi içerisinde karartma yüzdeleri var. Bunların da hangi oranda olacağına müşteriyle birlikte karar veriyoruz. Öncelikle fonksiyonellikle ilgili kararlarımızı aldıktan sonra tabii ki estetikle ilgili kararlara geçtiğimizde de perdede alternatif sonsuz. Bir perde bizim için yola çıkış argümanı olabilir, çok beğendiğimiz bir perde olabilir ve her şeyi onun üzerine kurgulayabiliriz. Ya da bazen perdeyi sadece arka planda kalacak sakin bir fon olarak hayal ederiz. Burada biraz odanın mevcut stili, evin geneli bizim için önemli. Burada aslında biraz şöyle düşünmek lazım. Neyi ön plana çıkarmak istiyoruz? Eğer kanepeleri veya içerideki daha farklı kullandığımız bunlar objeler olabilir, aydınlatma elemanları olabilir. Neyi vurgulamak istiyorsak biraz onu düşünelim. Ve tabii ki bu vurgu öğelerinden biri de perdeler olabilir. Bugün pek çok görselle karşılaşıyoruz. Tabii ki bunların çoğu dergi görselleri, internet görselleri, takip ettiğimiz çeşitli bloglardan topladığımız görseller ve müşteride genellikle şöyle bir eğilim oluyor. Tabii ki hayal etmek çok zor olduğu için oluyor bu.
Ben bunun aynısını istiyorum diyor mesela ve başka bir alternatif düşünmek istemiyor. Gördüğünü, beğendiğini alıp evinde uygulamak istiyor. Ama maalesef her kumaş her modele uygulanabilir değil. Bu anlamda biraz çok katı kararlar almadan önce bilin ki yolda bazı şeyler değişebilir, dönüşebilir. Onun için bence ev dekorasyonunda da kendinize biraz esneklik payı bırakın. Perdelik kumaş döşemeli kumaştan farklı olarak dikeyde kullanılır. Döşemeli kumaş seçerken masanın üzerine serip bakma eğiliminde oluyoruz. Fakat perdelik kumaş tabii ki kullanım alanı olarak dikeyde kullanıldığı için o şekilde bakmak, biraz pilesini anlamaya çalışmak, deseninin nasıl duracağını anlamaya çalışmak çok daha doğru bir yaklaşım olacak. Direkt masanın üzerine serdiğimizde ve ona ışık vurduğunda evde göreceğimizden daha farklı bir görüntüye ulaşılabilir. Dolayısıyla prova ederken en azından dikeyde nasıl duracağına bakmamız önemli perdelik kumaşta. Nasıl ki döşemeli kumaşta bakım ve kullanım talimatlarına bakmak, ona göre kendimize uygun olan ürünü seçmek önemliyse aynı şey perdelik kumaşlar için de geçerli tabii ki. Çünkü içerik farklılığı dolayısıyla bazısı elde yıkamaya uygunken bazısı kuru temizlemeye uygun olabilir. Burada da kendi alışkanlıklarımızla biraz yüzleşmek ve ürün satın alırken bunu mutlaka satış danışmanı arkadaşlarla paylaşmak gerekir. Nasıl göründüğünün yanında nasıl hissettirdiği de önemli dedik kumaşların. Artık tabii ki yeni nesil kumaşlarda bize daha neler verebiliri arıyoruz. Bundan çok güzel verilebilecek bir örnek, örneğin gümüş teknolojisiyle üretilmiş, aprelenmiş Pure Life ürünü. Burada bu ürünün antiviral, antibakteriyel olduğunu söyleyebiliriz. Kendi kendini temizleme, ortamdaki havayı temizleme özelliğine sahip. Dolayısıyla artık sadece eve sıcaklık veren bir tekstil ürünü olmanın dışında kumaşlar kullanıcıya çok daha farklı deneyimler sunuyor.